Türkiye'nin Amerika'dan vazgeçip e, veya NATO'dan vazgeçip oradan uzaklaşıp çıkıp artık ben yönümü döndüm, Rusya ile hareket edeceğim. Bu değildir bunun anlamı da. Evet. Bunun anlamı bir denge politikasıdır aslında. Yani kendi çıkarlarına göre.
Bu sorgulamaları niye yapıyorlar? Çünkü e, o kadar yıllarca edilgen bir e, zihniyetle hareket etmeye alışmışlar ki bir tarafla ezber dışında yaptığınız bir tarafta bir tarafla işbirliğini hemen onun kucağına oturmak olarak algılıyor.
Tabii. Heh. Yani burada Ankara merkezli bir dış politika iddiası koyuyor ortaya.
Çünkü böyle bir bakış açıları yok. Şöyle yapıyorlar. Yıllarca e, işte bu özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bloklar belli olunca, Türkiye'de Batı blokunda yer alınca haliyle e, hem dış politikada hem içeride edilgen bir tarzı siyaset izledi. Ee, özellikle böyle bizim o Suriye'de, Libya'da, Doğu Akdeniz'de gösterdiğimiz iddialı çıkışları herhalde bir Kıbrıs'ta göstermişizdir. Onun haricinde Türkiye'nin böyle iddialı çıkışları söz konusu değil. Zaten söz konusu olduğu an bir şekilde iç mekanizmayla, e, içerideki uzantılarıyla bunu susturmanın yolunu buluyorlardı. Peki biz hep diplomasi diyerek, bugün bazen şey de diyorlar, onlara da atıf yapmış olalım. Monşer diye e, küçümsediğiniz diplomasiyi terk ettiğimiz için bugün bu haldeyiz. Ya Monşer diye terk ettiğimiz diplomasinin hiçbir hayrını görmediğimiz gibi bugün onu terk ettiğimiz için dünya kazanımda bulunduk. Ama ne yazık ki işte e, söz bir istismar alanını kendilerine e, somut örnek seçip bunun üzerinden tekrar e, eski dönemdeki yanlışlarını meşrulaştırma yoluna gidiyorlar. Burada şu, Türkiye eskiden de e, bugün işte söylüyorlar ya diplomasi yolunu tercih etseydik, bu iddialarımızdan vazgeçseydik. İşte Türkiye'nin eski hali on yılda bir darbe oluyordu.
Heh.
Çok ciddi sıkıntılar yaşıyorduk. İşte P K K terörü kırk yıl boyunca bitirilemedi ve içeride bununla mücadele ediyorduk. Bırakın kaynağını, kaynağında kurutmayı. E şimdi Türkiye ne yapıyor? Artık diyor ki ben bu darbeleri, ben içeride terörü ve dışarıda jeopolitik konumumdan kaynaklı olarak kazanabileceklerimden feragat etmek istemiyorum diyor. Ve dolayısıyla jeopolitik konumunun e, ve tarihsel e, konumunun gerektirdikleri şekil e, gerektirdiği doğrultuda hareket ediyor. Yeri geliyor Rusya'yla alışverişini yapıyor. Yeri geliyor onunla mücadele ediyor. Biz düne kadar da nükleer anlaşmayı imzaladığımızda, S dört yüzleri aldığımızda, Suriye'de müşterek olarak hareket ettiğimizde, Kırım konusunda yine aykırı tezlerimizi Rusya'ya karşı ortaya koyuyorduk. Ukrayna'nın Ukrayna'nın yine yanında yer alıyorduk. Veya Libya meselesinde geri adım atmaktan çekinmedik, orada Hafter'e Wagner'ler destekliyor diye. E şimdi diğer taraftan ne yapıyoruz? Ee, Rusya'nın veya rejim güçlerinin orada bize karşı bir hamlesi olduğunda bağlı bulunduğum NATO'dan elbette ben destek isteyeceğim.
Evet.
Ben Türkiye'nin menfaatleri neyse onu yapmakla mükellefim. Tarafım Türkiye. Yeri gelir alışverişte olurum. Yeri gelir mücadelede olurum. Ama ne yazık ki ya burada is, e, isim de vereceğim somutlaşsın diye. E, bir taraftan bakıyorsunuz Rusçu aydınlıkçı kafa e, en ufak bir a, Batı ile olan münasebeti ya Batı'nın kucağına mı gidiyorsunuz şeklinde yorumluyor. İşte Karar Gazetesi veya bu tarz gazetelerde işte Amerikancı daha böyle Avrupa Birliği kafasıyla hareket edenlerse Rusya ile en ufak bir alışverişte ya ona aşık mısın, onu kahraman mı ilan ediyorsun? Ya bununla alakası yok ki. Ben politikalarım neyi gerektiriyorsa bunu yapıyorum. Beni niye böyle bir edilgen dostluğa mahkum ediyorsun? İşte hep o yıllarca başka ülkelerin e, sömürüsü altında hareket etmiş bir zihniyetin tezahürü olarak bunu söylüyorlar. Biraz bağımsız bir duruş, biraz ezber dışına çıkan bir duruş ortaya çıkınca da e, kendi bloklarının dışında yer alan bloklara aşkla sarıldıkları aynen öyle eksen kayması olarak yorumluyorlar.
Eksen kayması diye hemen bunun adını öyle koyuyorlar.
Bu da çok yanlış. Diğer taraftan ben bunu şunda da gördük çünkü. Mesela bak S dört yüzleri alıyorduk. NATO'ya res çekmiştik. İyi mi oldu? Ya NATO benim e, Rusya'yla ekonomik olarak veya dış politikada yakınlaşmam sonucunda bana haksızlık yapmış değil veya ben S dört yüzü alıyorum diye bana patriotları da vermemiş değil.
Evet.
Bunlar bana vermemişti. Ben buna e, mecbur kaldım. Çünkü ülkemin güvenliğini düşünüyordum. Hem ekonomik açıdan hem yazılımsal açıdan da avantajları vardı. Bu anlamda ben bunu sürdürürüm. Diğer hususu da ben ifade etmek istiyorum az önce. E, bu Esed e, meselesi ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, Sayın Cumhurbaşkanımızı aramaması meselesi üzerinden. E, şimdi bakın bu Esed'le görüşülmeli diyenler bile normalde şunu yapmak zorunda. Bu diplomaside avantaj sağlamak için önce ne yaparsınız? Bir propaganda yaparsınız. Kamuoyu oluşturursunuz. Diğer taraftan sahada üstünlük elde edebiliyorsanız sahada üstünlük elde edersiniz. Ve bunu masaya bir güç olarak taşırsınız. Şimdi diyelim Esed'le bizim görüşmemizi isteyen samimi bir muhalefet var. Türkiye'nin masada daha güçlü olması için bir kere uluslararası kamuoyu ve Türkiye kamuoyunda Esed'i ciddi noktada köşeye sıkıştırması gereken ve bu noktada elinde bir malzeme olan bir e, muhalefet var.
Bunu hiç yaptıklarını gördünüz mü? Yani Esed'le ilgili biz öyle bir propaganda yapalım ki yarın öbür gün Türkiye'nin görüşmesini istiyoruz. Esed masada köşeye sıkışsın. Asla böyle bir durum söz konusu değil. İkinci bir örnek vereyim. Mesela Trump hadsiz bir mektup yazdı hmm. Türkiye'ye. Ve o mektubu da zaten e, o mektuptan sonra da özellikle adeta özür e, niyetiyle e, Sayın Erdoğan'a çok ciddi övgüler ve bizim Suriye'deki e, tezlerimizin yanında e, yer alan bir e, politika izledi. Ona rağmen Kemal Kılıçdaroğlu ve yardımcıları ne dedi? Derhal Amerika ile ilişkileri askıya alalım. Artık büyükelçi çekmeye kadar götüren bir süreci işaret ettiler. E burada Esed'in rejim unsurlarının doğrudan bizim askerlerimizi şehit etmesi durumu söz konusu.
Ben buna bir şey daha ekleyeyim mi?
Buna en ufak bir buna en ufak bir tepki gelmiyorsa hmm.
Çok önemli bir yere temas etti yalnız.
o zaman şunu söylememizde hiçbir beis yok.
Konuşacak hiçbir şey yok artık. Sözün bittiği yer.
Direkt Esed'in bakış açısıyla Türkiye'yi yorumluyor. Türkiye'nin bakış açısıyla Suriye'yi veya Türkiye'nin güvenliğini yorumlamıyor.
Tabii.
Yani bu e, çok ciddi bir tenakus. Bunu da e, görmek lazım ki bunun üzerinde şundan e, duruyorum.
Yani biz şu anda Esed'le savaşıyoruz.
Esed'le savaşıyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi bu konuda kimi suçluyor?
Türkiye'yi suçluyor. Ya bir kere insan gerçekten Türkiye bu noktada hani her türlü insani yardımı yapmış, her türlü sabrı göstermiş. iki bin on sekizden beri Esed Soçi mutabakatına aykırı hareket ediyor Rusların desteğiyle. Ama Türkiye işte hep sabretmiş, sabretmiş, sabretmiş. Ya bu sabrı görmüyorsun. İşin mağduru biziz. Ciddi mülteci ağırlamışız. Hala saldıran taraftan bakıyorsun neyle? Mezhepsel kaygılarla ve Türkiye'nin milli menfaatlerine karşıt olman dolayısıyla. Yani bu sorunu doğru tanımlamak lazım. Çünkü Türkiye'de muhalefet, özellikle merkezde yer alan muhalefet marjinalleşti. Bu marjinalliğin şöyle bir zararı var. Bakın bazı meselelerde milli mutabakat olur. AK Parti'nin, hükümetin, e, Sayın Erdoğan'ın oyu artar, aş, e, azalır, önemli değil. Ama muhalefetin e, toplumun merkezini, e, toplumun ılımlı insanlarını temsil ettiğini söyleyenlerin bu kadar uçlarda ve marjinal tavır almaları otomatik olarak hitap ettikleri tabanı da zehirler. Devamlı bir güvensizlik pompalamak böyle milli mutabakat gerektiren durumlarda ne yapıyor? Zafiyete yol açıyor. Biz burada devamlı birlik beraberlik, devamlı birlik beraberlik dedikçe birileri orada işte senin hırsların dolayısıyla mı Suriye'deyiz? İşte bizim emperyal hedeflerimiz mi var? İşte Esed'in askerleri ne yapsın, kendini savunmasın mı? Gibi e, basit argümanlarla insanların kafasını karıştırmaya doğru gidiyor. Yani bu anlamda çok uyanık olmalıyız. Bizim birlik beraberlik gibi bir yükümlülüğümüz var. Bunu hep sağlamışız ülke olarak, vatandaşlar olarak. Allah'a çok şükür.
Ama e, bu kafa karıştırıcı, bu zehirli açıklama, açıklamalar da ekstra bir enerji sarf etmemize yol açıyor.
Evet.
Son cümlem e, şu olsun e, konuyla ilgili. Biz kendi göbeğimizi kendimiz kesmek zorunda olan bir milletiz. Biz kendi göbeğimizi kendimiz kesmeyince şu an ödemekten kaçındığımız bedelleri daha sonra bize emperyal ülkeler misliyle ödetiyorlar. Hmm. Mesela bugün geriye dönük on beş Temmuz'da bunu görüyoruz. Hilmi Bey e, söyleyince e, benim de aklıma geldi. Evet, iki yüz elli canımız gitti. Allah mekanlarını cennet etsin. Hepsi şehit. Evet. E, ama eğer o iki yüz elli canımız gitmese ve biz on beş Temmuz'u yaşamasaymışız, nasıl bir belaya maruz kalacağımızı on yıllar boyu tasfiye eden FETÖ'cülerin hem nicelik hem de niteliksel özelliklerini gördüğünde daha iyi kavruyoruz.
Düçar olacağımız. Evet.
O yüzden e, kendi göbeğimizi kendimiz kestiğimiz sürece bağımsızlık yolunda daha fazla adım atmış oluyoruz. Eğer Suriye'de biz bu e, kendi göbeğimizi kendimiz kesme iradesini daha önce gösteremeseydik, Libya'da da gösteremezdik. Bugün İdlib'de de gösteremezdik.
Evet. Şimdi şu görüntü geldi.